Herkese merhabalar. Elimin Yelpazesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda bir havlu kenarı modelinin yapılışını paylaşacağım. Gördüğünüz gibi bayağı renk cümbüşü olacak bu havlu kenarımızdaki yaptığım motif. Havlu kenarının yapılışına geçmeden önce kanalıma halen abone değilseniz aşağıdaki butondan abone olabilirsiniz. Bu tür videoların ilk size gelmesini istiyorsanız kanal bildirimini açmanız yeterli olacaktır. Dilerseniz başlayalım. Öncelikle 25 zincir çekelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. İpimi alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sayıyorum. Ve batıyorum. Buraya bir iki trabzan yaptım. Şimdi zincirlerin içerisine tek tek sırayla 5 tane trabzan yapacağım. 2, 3, 4 ve 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 sayıyorum. 6.ya battım. Buradan da 5 tane trabzan yapacağım. Bir tane yaptım. 2, 3, 4 ve 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çekiyorum. Dönüyorum arkadaşlar. İlk trabzanın başına bir sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. Tekrar aynı yere bir sık iğne yapıyorum.
1 2 3 4 5 6 zincir çektim. Burada bir kutucuk oluşturacağız. En son trabzanın başına bir tane trabzan yapıyorum. Zincirin içerisine geçtim. 5 tane ikili trabzan yapacağım. 1 2 3 4 5. İlk trabzanın başına bir tane trabzan yaptım. Ortada toplam 7 tane trabzan olmuş oldu. 1 2 3 zincir çekiyorum. En son trabzana bir trabzan yapıyorum. 1 2 zincir çektim. Sıramı tamamladım. Dönüyorum. 1 2 3 4 5 6 zincir çektim. Tekrar kutucuk yapıyorum burada bir tane. Şimdi arkadaşlar kutucuğun içerisinde buradaki 3 tane trabzan yapacağım. 1 2 ve 3 yaptım. İlk trabzanın başına bir tane trabzan yapıyorum. Burada toplamda 5 tane trabzanımız olmuş oluyor. 1 2 3 4 5 6 zincir çektim. En son trabzana bir trabzan yapıyorum. 3 tane trabzan yapacağım. 1 bu şekilde zincirin içerisine 2 3, bir tane de şöyle zincirin içinden. Burada toplamda 5 tane trabzan oldu. Şimdi 1 2 3 4 5 zincir çekiyorum. İlk zincirin içerisine bakın bu şekilde bir sık iğne yaptım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 zincir çektim, döndüm. Sık iğnenin bir sık iğne yapacağım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Aynı yere bir tane daha sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Burada bir 5 zincir çekmiştik. Tekrar 5 zincir çekiyorum. Ve trabzanın başına battım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zincir çektim. Aynı yere battım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Bir kutucuk yapıyorum. Arkadaşlar bu alt kısmını aynı şekilde biraz önce yaptığımız gibi tekrarlardan ibaret. Buraları yapalım. Modelimizi başlangıcına gelelim. Buradan bir kez daha göstereyim size. 1, 2, 3, 4, 5. Şuradaki zincirin içerisinden alıyorum, bir sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bir sonraki geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Döndüm. İlk sık iğneyi bir sık iğne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. Geçiyorum. Alttaki bakın buraya battım sık iğne. Sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. Geldim. Modelimin dip tarafına geldim. Burada da aynı şekilde bir 10 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Arkadaşlar modelim bu şekilde devam edecek. Sıramın sonunda ipimi koparacağım. Ben diğer renkteki ipime geçeceğim. İsterseniz aynı renkten de devam edersiniz tabii ki. En sondaki sık iğnenin başına bir sık iğneyle ipimi sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum ve bu şekilde devam ediyorum.
Arkadaşlar gri ipimden 3 sıra ördüm. Toplamda 6 sırayı örmüş oldum modelde. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Daha sonra gri ipimi kopardıktan sonra tekrar beyaz ipimi bağladım. Beyaz ipimden 1, 2, 3, 4 mesafe koydum. Beşincisine tekrar modelimi kuracağım. Ve aynı şekilde arkadaşlar devam edeceğim. Arkadaşlar tamamladım. Bu şekilde oluştu. Sihirli halka yaparak motifimin yapılışına başlıyorum. Sihirli halkamın içerisine arkadaşlar 10 tane sık iğne yapacağım. Birinci sıramı tamamladım arkadaşlar. Şu ipimi biraz çekelim. Daha sonra her sık iğnenin başına çift batarak sık iğnemizi 20'ye çıkaralım. Evet arkadaşlar, motifimin ortasını bitirdim. İkinci sıramda 20 sık iğneye ulaşmıştım. 20 sık iğnemi koruyarak 5 sıra daha ördüm. Toplamda 7 sıra ördüm arkadaşlar. 20 sık iğne ile bitirdim. Şimdi devam edelim. İpimi sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. 1, 2, 3 saydım. Dördüncüye bir sık iğne yapıyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Sıramın sonuna geldim. Buradan baştaki zincirin içerisine bir sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. 2 ip aldım tığıma. 3'ü trabzan yaptım. Bu şekilde arkadaşlar devam edeceğim. 5 tane üçlü trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Şuradaki sık iğnenin başına bir sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Tekrar aynı şekilde 5 tane üçlü trabzan yapacağım. Bu şekilde bu sıramı tamamlayacağım. Sıramın sonuna geldim.
Bu şekilde tamamladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. Arkadaşlar şu üstteki değil, alttaki sık iğnenin belinden doluyorum. İpimi aldım, çıkardım. Bir sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aynı şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Sıramı tamamlıyorum ve ipimi koparıyorum. Kırmızı ipimi alt arkadan çektiğim zincirleri sabitledim. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sık iğne yaptım. Bir zincir çekiyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Aynı yere arkadaşlar. 6 tane petek oluşturacağım. 2, 3, 3. peteğimi yaptım. 4. petek, 5. petek ve 6. petek. Bir zincir çektim, döndüm. İlk peteğe sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Bu şekilde devam ediyorum. Sıramı tamamlıyorum. 5 peteğim oluştu. Döndüm, bir zincir çektim. 1, 2, 3. Bu sırada da 4 tane peteğimiz kalacak. 1, 2, 3 zincir çekiyorum dönüşte arkadaşlar. 4 peteğimiz kaldı ya. Buradan bir sıra daha öreceğim aynı şekilde. 3, 4 peteği koruyarak ördüm sıramı. Bir sırada toplamda 3 tane öreceğim. 4 petekten. Arkadaşlar 4 peteğimi kuruyarak 3 sıra ördüm. Bu şekilde. Şimdi tekrar kesme işlemine devam ediyorum. Bir zincir çektim. Devam ediyorum. Bu sırada 3 peteği düşüreceğim. Bir zincir çekiyorum, dönüyorum. Döndüm. Son peteğimdeyim. Bir sık iğne yaparak ipimi koparıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi buraya kadar yaptım. Gördüğünüz gibi bütün yaprakları aynı şekilde yaptım. Sadece iki yaprağımın rengini farklı yaptım. Bu şekilde de uç taraflarını birleştirdim. Son bir tane petek kaldığında bu şekilde bir birleştirme yaptım. Şimdi son olarak da şuradaki zincirin içerisine ipimi sabitliyorum. 2 3 sık iğne yaptım. Trabzanların başına da birer tane sık iğne yapıyorum. Zincirin içerisine geldim. 3 tane sık iğne yapacağım. 2 3. Bakın şuradaki sık iğnenin şu, bakın battığım yere batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Tekrar aynı şekilde devam ediyorum. Arkadaşlar modelimi tamamladım. Son hali bu. Umarım ki beğenmişsinizdir. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.